Samet, sen ne dediğinin farkında mısın? Arkadaşınla evlenmemi istiyorsun.
Çok kötü aşık olmuş Nihan.
Bana ne? Olmuşsa olmuş. Ben seni seviyorum. Böyle bir teklifi nasıl yaparsın bana?
Nihan, o benim can dostum. Hayatta bana annem babamdan sonra en yakın kişi. Benim için kendini hiç düşünmeden ölüme attı. Şu anda bir böbreği ve bir dalağı benim yüzümden yok. Öl dese ölürüm. Anlamıyor musun? Kaldı ki ona söz verdim. Vermek zorunda kaldım.
Söz mü verdin? Böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Allah'ım delireceğim.
Lütfen sakin olur musun? Bilmediğin bir şey var. Yaşaması biraz da buna bağlı.
Nasıl ya?
Bir dakika dinler misin? Şimdilik sağlığı iyi gibi görünüyor. Ama her an kötüye gidebilir. Onu kaybedebiliriz. Üzülmemesi, hayata bağlanması gerekiyor.
Ne söylersen söyle Samet. Bunu aklım mantığım almıyor. Seni severken arkadaşınla evlenemem. Ya sen nasıl katlanacaksın bu duruma? Biz sevmiyor muyuz birbirimizi? İçin acımayacak mı bizi gördüğünde? Konuşsana Samet.
Söz verdim. Fikret'e söz verdim.
O zaman git söyle arkadaşına. Gönlümde başkası varken onunla evlenemem. Seni istemiyor de. Sen demezsen ben derim.
Dur, tamam. Ben söylerim.